Ay Ayşen çok sıkıldım. Hadi artık bırak beni be kızım. Tıktın şu ya. Tamam tamam. Vallahi bitti babaanne. Bak hop yazdım. Bitti. Hı. Hı. Ay. Diyorum ki. Hı. Acaba Gülçin'e mi gitsek? Ay niye? İp bakarız. Babaannem bak ben geçen gün internette gördüm. Çok güzel bir hırka ama o kadar pahalıydı ki. Sen bana öğrensin hadi ya. Olmaz ben o düşük çeneyi şimdi çekemem. ...başka zaman gidelim olur mu? Bak, dükkanda bir curcuna, evde bir curcuna hepsi bana fazla gelir bugün ne olur. Bırak beni, hadi ben gidiyorum ya. Efendim hala? Ateş, e, kayınvalidenler gelmiş hiç söylemiyorsun. Ee, evet, geldiler. Burada ne arıyorsun sen? Ben şey, ee... Affedersiniz. Ateş orada mısın? Evet abla buradayım. E, tamam ben eve geliyorum insanlara bir selam vereyim canım. Ben şey için ya, Hı. yukarı çıkacaktım da... ...kapı öyle birden açılınca... ...refleks olarak ben de o tarafa bir yönelimde bulundum ama... ...işim benim aceleydi zaten ben yukarı çık. Yasemin'i uyarmam lazım. Of. Hadi be kızım aç şu telefonu. Ateş. Bu ne? Bir şey düşürdün. <laughs> Sağ ol. Baba, ha. ha burada mısın ya? Baba, sen iç yapsana neredeyse iç, iç kalmamış. Ya da dur, Anne, ha. içi sen hazırla. Baba, hamur yapsana. Tamam. Abla, sarmalar bitmek üzere. Bir sarma attırıversen ya sen. Kıyma kalmadı, git kıyma al da hazırlayayım. Ha. Bana baksana kaburcuk. Senin herkese emir yağdırmaktan başka görevin var mı ha? Abla, unutma ki bu dükkanın işletmesini babam bana verdi. He. Birilerinin bir şeyleri organize etmesi gerekiyor burada, Serdar. Sen koşup şuradan kıyma alsana, koşup hadi. Efendim? Ya Demir, e, Yasemin'i arıyorum da açmıyor. Bir telefonu verir misin? Ya ne oldu ki? Burada yemekler. Hala ne oldu? Ya e, halam ziyarete geliyor da <laughs> bir şey söyleyecektim. Oğlum, Gürcüz Hanım annemi ve babamı Hilmi Usta'yla karısı sanıyor ya. Tamam. Tamam veriyorum. Hemen veriyorum. Hadi, hadi herkes işini başına. Ben masalara bakıyorum. Hadi. Allah Allah! Bu çocuk çalışkan mı tembel mi? Vallahi ben çözemedim ya. Dübra mı? Bana mı? He sana. Yasemin, halam annenle babanı görmeye oraya geliyor. Ne diyorsun? Olanı söylüyorum. Nasılsınız? İyiyiz yavrum, güzelmiş yemeklerimiz. Elinize sağlık. <laughs> <laughs> Aa! Yağmur mu yağıyor be? Burnuma düştü ha. Yok, ne yağmur? Şeker geldi. Şeker mi yedim? Bir ıslanırız olmaz. Hadi kalkalım. Amcacığım hastasın zaten ıslanmayın ben. Hasta sensin. İyiyim ben. Hüseyin otur Allah aşkına ya lütfen sakin. Babacığım Demir senin için söylüyor ya. O e, kim oluyor da benim işime karışıyor ya? Yok ben kim zaten yani ben bundan sonrası o zaman sen Evet işine baksın. Sen kızma kızma. Sinirlenme sen. Senin Tabii, ilaç, bak, ilaç, ilaç. Bak, ilaç. Yanıyor ama Allah. Gelin, gelin. <laughs> Heh, yakalanmadan toparladılar. Ne aferin, kapıyorlar bir şey benden. Aa, gittiler mi? Ha, gittiler. İnsan bir teşekkür eder, elinize sağlık falan der. Löp löp yemişler dolmaları. Dedi ya, eline sağlık dedi, teşekkür etti falan. Hmm. Vallahi. Gitmişlerdir. Hah. <laughs> Merhaba çocuklar. Hey, merhaba şenem. Ee ne zaman taşınıyorsunuz? Ya yarın taşınıyorum. Ben bir sade Türk kahvesi alabilirim. O zaman ben de yapabilirim. <laughs> Nereye geçeyim ben? Evet, Senin Paşa yönünüzü. O kağıt neydi? Hangi kağıt? Biraz önce kağıt işte düşürdün ya. Ha şey bu mu? Ha. Bir şey değil ya bu. Bak Ateş. O günkü not gibi bir kanıt bırakmamamız lazım bizim arkamızda. Dikkat etmemiz lazım. Ayşen'cim birincisi o notu sen yazdın. Ben değil. İkincisi ben o notu ilk defa Perihan ablanın elinde gördüm. Ama teşekkür ederim. Tatlı bir nottu. Ne bileyim. Öyle bir nottur diye şey yaptım. Ha yok yok değil bu şey. Kafeyle ilgili. Kafe mi? Hı hı. listesi falan filan işte öyle şeyler. Anladım. <laughs> Ama sen yine rahat moda bağladın ne yapıyorsun? Ateşciğim benim dilim de tüy bitti ya biri girerse ya biri görürse falan demekten ya. Ayşen'cim herkes kafede. E Üzeyir amcayla Nedret teyze de pat diye içeri giremeyeceğine göre... ...bu tür düşüncelerle yıpratma kendini. Rahat ol biraz. Neden olmasın? Hı? Nerede bizim Ateş oğlumuz diye belki ararlar, girerler, dalarlar odaya yani. Neden olmasın Ateş? Ayrıca ben gördüm sizi orada. Pek bir samimiydiniz ha. E sevdiler beni. Şeytan tüyü var bende biliyorsun. Hı, şeytan tüyü var sende. Kızlarıyla evcilik oyunu oynadığını bilseler ne olacaktı acaba? Vallahi mutlu bile olurlardı. Ayrıca şimdi sen söyle. Benden iyisini mi bulacaklar? Hı? Allah. Laflara bak ya, dile bak. Ayşe. Hı. Sen beni kıskanmış olabilir misin? Yo, Yani o kadar büyük bir yalanın içindesiniz ki ben de kıskanacağım canım. <laughs> Gözler Ayşe. Gözler kalbin aynasıdır derler. E tamam canım. Yani sen mutlusun. Yasemin mutlu. Yasemin'in ailesi mutlu. Oh. Ayşe. Ne Ayşen Ateş ne? Ayakta kaldın gel yanıma otur. Cık, i̇yiyim ben böyle. <Sessizlik> <Sessizlik> albüm mı <mü> şu? Yok <Sessizlik> değil, hayır değil. Bakalım şu anlarız albüm Bakalım Ayşen Hanım'ın nasıl fotoğrafları varmış. Bir dakika. Utanırım ama utanırım yapma şunu. Ya senin de şu hayatta utanmadın sadece birkaç şey var. Onlar da benim için çok sıkıcı kusura bakma. Fotoğraf bakacağız ya bunda ne var? Hı? Ne kadar tatlı. Aynı sen. Ne güzel bir çocukluk geçirmişsin. Ateş sana bir şey sorabilir miyim? Hı hı. Ama cevaplamak istemezsen söyle tamam mı? Tamam Annen. Anneni hatırlıyor musun? Siyah beyaz bir fotoğrafı var sadece bende. Ama kokusu... ...kokusu hala burnumda. Üzdüm. Yok. Alıştım ben. Sorun değil. Sen? Ben? Yani e, annenle anılarını hatırlıyor musun? Yani çocuktun yani. Yani eski hatıraları falan. En eskini ne zaman hatırlıyorsun mesela? Oho. Çok var. Yani anlat anlat bitmez şimdi. Çok uzun. Ne güzel. İşte herkes senin kadar şanslı olamıyor. Ama böyle deme Ateş, yapma. Yani üzdüm seni tamam, özür dilerim. Ne Hadi bırakalım şu halimi de inelim. Ay merak edecekler, tedirgin oldum Ateş. Neredeydiniz, ne yapıyordunuz? Bir ton soru şimdi. Çok hadi nasıl? hadi kalk.